Sana benziyor Gülistan.
Orçun'u da benzettim ama.
Evet, ikisi de sürekli uyuyor, doğru.
Henüz cinsiyet söylemek için erken. Ama gelişim olarak her şey yolunda. Boşuna telaş etmişsiniz. O hissettiğiniz kasılmalar çok normal.
Ay ya çok rahatladım. Tabii unutmuşuz doktor hanım. Yıllar oldu son hamilelikten bugüne. Cinsiyet ne zaman kesinleşir?
Bir haftaya ancak.
Bence kız. Aa, ama tabii canım sağlıklı olsun da. Ay, benim izninizle bir tuvalete gitmem gerekiyor. Hep böyle 5 dakikada bir.
Bence oğlan. Erkek adamın erkek oğlu olur Hanzoğlu. Genlerimizde var tabii. <laughs> Ne bileyim, içime doğuyor.
Bana da öyle geliyor.
Vallahi mı?
Anneye söylemeyelim. Heyecanlandırmayalım. Henüz kesin görülmez ultrasonda. Ama şurası, bakın. Ne bu?
Ne o? Bamya mı o?
Hayır canım. Bence oğlumuzun.
Ha! <laughs> Allah Allah, kerataya bak ya, kerataya bak sen. <laughs> Doktor hanıma orasını burasını mı göster?
Bana oğlan gibi geldi. Ama bazen yanılabiliyoruz. Haftaya kesin söylerim.
Çok sevindim, çok sevindim.
Ne oldu? Neye sevindin?
Ya doktor hanım bayram sabahı acilen sağ olsun sana baktı diye çok sevindim. Ya bir şey olsaydı oğlumuza ya da kızımıza.
Gülistan nasılsın?
Vallahi her şey yolundaymış çok şükür.
Geceleri kıtlık var gibi yiyor, ondan sonra helyum balonu gibi gazdan şişiyor. Bayram sabahı doktora taşınıyoruz, olan bu.
Hoş geldin Vasfiye teyze. İyi bayramlar. Biz sana gelecektik Vasfiye teyze. Sen bizden büyük değil misin?
Kız olur mu bu Servet anam yaşında be?
Nereden çıktı ayol? Bir yaş büyüğüm.
İnsan gösterdiği yaştadır Servet.
Yahu gidek parayı geri isteyek mi?
Ne parası?
Bora'ya 200 lira bayram harçlığı vermiş babam.
Ne? 200 lira mı? Babacığım, o zaman bana 2000 lira vereceksin. Yakınlık derecesine göreyse.
Canım ne ki 200 liraya, Allah Allah. <laughs> Ne olacak? Hınkırma Selahattin.
Ay siz o parayla bir ay doyururdunuz, karnınızı döndürürdünüz değirmeninizi be kızım. Adam da hınkıracak, ne yapacak, o da haklı be.
Ya ben gidip parayı geri isteyeceğim.
Baba Allah'ın adını verdim ya. Bizim standartlarımız bu. Harçlık rayicimiz böyle. Alışacak artık dar gelirliler.
Of of. İçime oturdu.
Gülistan, cinsiyeti belli oldu mu çocuğun?
Yok, daha hiçbir ipucu yok. Müşterek bahis açacağım aile içinde. Heyecan olsun diye canım. Evet, ben erkek diyorum ve kesin yanılıyorum. <laughs> Kesin sonuç pazartesi çıkacakmış. Evet.
Bence kız. Hep ekşi yiyor bu. Ne demişler? Ye tatlıyı, bul atlıyı. Ye ekşiyi, doğur Ayşe'yi. Benden 500 çalışır oğlum. <laughs>
Karnı sivri olunca oğlan olacak derler. Bak karnı düz, bence de kız.
Gülistan'ın poposu da düz gerçi, yazık.
Vasfiye teyze konuyu değiştirme, konuyu değiştirme. Evet, bahisleri açtım. Ha, babacığım.
Kız ihtimaline 500 vereceğim. Ya şu 200'ü vermeyeydim iyiydi.
Ben kızıma 500 veriyorum. Hissiyatıma güveniyorum.
500. Ha, Orçun.
Kızdır. Umarım erkekse paso gıcığım.
Kız olma ihtimaline ne koyuyorsun?
Varlığımı ya da 500.
Evet. 500. Vasfiye teyze.
Erkek bebek anasını hamileyken pek güzelleştirir derler.
Sağ olasın.
Gülistan'da herhangi bir güzellik göze çarpmıyor. Bence kız.
Lafa bak ya, bak lafa bak.
Ya latife ediyor ya, latife ediyor. Evet, kız olma ihtimaline kaç lira koyuyorsun?
5000. Bu da benim standardım be oğlum. Bizde bahis rayici bu. Alışsın dar gelirliler.
Ben senin standardını yerim. <laughs> Keder böcek. <laughs> Evet. Ben de erkek olma ihtimaline 5000 lira koyayım, ne yapayım bari. Bu durumda kız olursa ben bittim.
aileye 5000 lira dağıtacağım. Ama erkek olursa 7000 lira kazanacağım.
Kısmet artık. Neyse ne.
Tabii canım, kız erkek fark etmez. <laughs> Paralı olsun da. <laughs> Rıza nerede ya? O da katılsaydı bahise.
E hani geri verecektin oğlum parayı?
Yok, şöyle oldu. Harcadım.
Aa.
200 lirayı, 2 saat. O parayla bir ay geçinen aileler var evladım.
Nerede? Ya Cihangir'de değil herhalde. Bir pizza 50 kağıt burada, pardon.
Sadaka verircesine, bağış yaparcasına, ezercesine 200 lira. Hadsizler.
Yani bir para verdiler, kabahat oldu yani ya.
Belki böyle akıllarınca bir nezaket yaptılarsa onlar da. Aslında anneciğim ya çok iyi insanlar. Yani böyle özünde temiz kişiler. Biz de çiçek miçek bir jest mi yapsak, ne yapsak?
Jest deyince, ha, arkadaşlarımdan senin için randevu aldım. Yarın iş görüşmelerim var Bora.
Ne? İş mi? <laughs> Baba!
İş deyince niye aklına ilk ben geliyorum evladım?
Oysa en son senin gelmen lazım değil mi Timoş'cum?
Baba, bu kapitalist dünyada, bu emek sömürücü düzenin, bu çarkın bir dişlisi mi olayım ben? Bunu mu istiyorsunuz?
Ay evet, hem de yıllardır.
Kız, ne yapıyorsun? Dur, kapatma, kapatma. Sana pırlanta yüzük alacağım. Sana yüzük alacağım, takacağım diyorum lan.
İstemez, istemez. Sen o yüzüğü git, kanı dolma parmaklarına tak. Arama lan beni bir daha.
Oğlan daha gelmeden bereketi geliyor. <laughs>
Selam.
Ah, iyi bayramlar Eylem. Orçun'un şeyi.
Tanıdım, tanıdım. Kendini asan.
Gel de bir el öp çocuğum.
Sevmem.
Şeker ye.
Zararlı.
Ama böyle bayram olmaz ki yahu. Vallahi her geçen gün kaybediyoruz bazı şeyleri.
Nerede eski bayramlar geyiği dönecekse ben gittim.
Ya anne yarın bayram, ne iş görüşmesi ya?
Arkadaşlar sağ olsunlar vakit ayıracaklar. Aa oğlum. Kışiko, şu yandakilerin genç bir torunu vardı değil mi? Böyle yamuk yampildek yürüyen.
Orçun tabir ettiğimiz.
Hah, çağır o çocuğu. Timur'la elimizi öpsün. 200 lira harçlık vereceğim.
Kaç?
<laughs> Orçun o kadar etmez ya.
Ne diyorsam onu yapın. Çağırın şu çocuğu. 200 lira vereceğim. Kana kan, dişe diş.
Anne, değil 200 lira hiç yüz vermesen. Çünkü astarını isteyecek bir tiptir o.
Deniz. Çağır şu çocuğu.
Ay Gülistan. Ne paraladın kendini şu deli oğlanı bir yerlere getireceğim diye. Hayır getirdin de ne oldu? Kaşı suratına vidalanmış bir kızın elinde ziyan zebil oluyor be.
Ziyan olmuyor da.
Şu 3 günlük ömrü kalmış Şehmuz Bey'i kalaylayacak insan mı o? Süpürge sopası. <laughs>
Ya niye 3 günlük ömrüm kalıyormuş ki?
Üçe beşe bakma sen artık. Sizin hayalet gelin seni kalayladı mı kalaylamadı mı sen onu de bana. Ay ne eziyet ediyorlar sana be bu yaşında Şehmuz Bey.
Vallahi orası doğru. Kalktı, bağırdı, çağırdı, çarptı kapıyı gitti. Yahu ben kendi çocuklarımdan görmedim böyle bir şey.
Babacığım gaza gelme ya. O kız biraz öyle işte.
Hayır, insan bayram günü biraz hanım giyinir, güler yüzlü olur. Bu siyahlara bürünmüş, kara sürmeleri sürmüş, nursuz nursuz bakıyor. Ay sanırsın kurban bayramı değil, cadılar bayramı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.